Evet. Şimdi oyun oynayacağız. KICK OF oynayacağız. Evet. Bugün sizlerle birlikte KICK OF oynayacağız. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Vallahi. Hadi bakalım. Öyle yiyoruz. Bizim kadro bayağı güzel görünüyor. Aslında şu kız bayağı iyi oynuyor abi. Golü ağır, hadi. Aa kapat. Lan kızlar kapamadı. Lan ne oluyor? Aa bak bak. Lan, lan ben kapatsam güzel. Lan oğlum. Lan oğlum ya. Lan oğlum. Lan. Oğlum şöyle topu. Gol! Hayır. Hayır. Ananı gol. Oh, ananı gol. Seyredin. Neyini seyredelim? Ha, seyret ağlıyor. <clears throat> Ağla. Birazcık seyret ya. Ne olacak ki hani? Tamam git. Git ileri. Loris. Pası verdim. İki kişi. Üç kişi. İki oldu. Ama sayımız halen eşitti. Şu. Abi şu üç kişi e, gerçekten şey. Şu galiba A F K. Suyunu içti. Tek maç yapacağız yani. Bu kadar yani tek maç. Sadece tek maç. Yok la iki maç yapak ya biz. Aynen. İki maç da güzel olur. Aha anda kaptım. Aha anda uzaktan. Çektim şutu. Hayır. Hayır. Beni koyun defansa. E, şey forvete. Beni forvete koymazsanız hepinizi doğrar kasar. Biçer miçer. Aman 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 aman. Kaptı. Ananı kaptı. Cidden kaptı. Bak lan lan. Öf öf Loris. Allah kahretsin. Kaç numarayım lan ben? Loris de aynı. Yuh lan buna. Nasıl bir şans artık. Atacak ona. Belliydi. Lan oğlum ya. Onu niye atmadık ya? Bundan bir tane daha video çekmiştik ama atamadık. Yapacak bir şey yok. Ben malım. Silecek kadar malım zaten. Alanı. La pas versene. Cristiano Ronaldo'luk yapacağım diye sinir olduğum adama gol yedi. Helal.
Aferin. Bak bu Ronaldo'luk işte, aferin. Aferin ya. Böyle, bu Ronaldo'luk işte, aferin. Böyle gol yiyeceksiniz. Böyle aferin bak bu Ronaldo. Bak Ronaldo hiç böyle e, ben Ronaldo'yum, ben kralım, siz eziksiniz, meziksiniz diyerek pas atmayarak kariyerine devam ediyor. Nasıl bir mallık oğlum bu? Nasıl bir velet inancı amına koyayım? Ah! Ah tuttu. Ananı. Aferin. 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 otuz bir. Aa, otuz bir. otuz bir. Hayır. Hayır. Hayır koş. Hayır. Dın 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 dın. Yeter. Kafanı kopar. İnşallah gerçekten her kafan koparır. <laughs> Ben kendi parayım. Bak iyi borusu diyorum. Ne diyorum ya? Lan! Ah top. Lan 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 pası. Lan Ronaldo ver. Lan lan pası. Lan pası ver oğlum, gol atamaz o ya. No, bak. Aha attı bile. Aferin lan. Kanka bir numara yakışmamış sana ya. Bir numara normalde kalecilerin şey değil mi? Neyse. Videomuzu bitirelim mi? Vallahi ben bitirelim diye uğraşıyorum, düşünüyorum da ödevim var. Bitirsek mi? Aynen ya, iki maçın anlamı, ama iki maçın anlamı yok. Eh yani. Sizler de videoyu seviyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirim açarsanız bizi çok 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 mutlu edersiniz. Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. iki yüz seksen iki abone yapalım biz ha. üç yüz aboneye doğru ilerliyoruz neredeyse. Görüşürüz. Ben oyunu da kapatacağım. İlk önce şu videoyu kapatalım. Görüşürüz.